Selam arkadaşlar. Şimdi bize misafir geldi. Zar zor tableti kurtardım. Bakın.
Vallahi o doktor deyince düzeldi diyor. Ters ayakkabı. İşte ters ayakkabı giyerse
Şuradan görüyorsunuz. Herkes var. Herkes var şu an. Şimdi stadyuma girdim. Yani odama girdim. Arkadaşlar şu an yani <laughs> çok utanıyorum. Selam demek de istemiyorum. Size tekrar sesini dinleteceğim. Şu an çok panik, panikteyim. Şşt, dinle bak.
Özel tabanlık yap. Onda da var. Ondan yaptı.
Ne yaptın oğlum?
Ee, evet şimdi devam et. Arkadaşlar daha önceki dediğimi duymadınız. Çok korkuyorum ya. Şimdi misafir bebeleri de var. Şey, hmm, verdim PlayStation oynuyorlar. Ben de onlardan iki liraya bir liraya değiştik. Kerizi kandırdım. Söyleme dedi. Söyledi ama yine para bende kaldı. Keriz ya. Bir dakika çevir. Evet arkadaşlar yani bu misafir bebeleriyle misafirle uğ- uğraşılmıyor, ciddiyim ya. Ta, anne annemle anne tableti bırak Kırıkkale'ye gönderme diyorum. Yok göndereceğim diyor, satacağım bunu diyor. Tamam ya. Neyse arkadaşlar bunu yolluyorum. Diğer videomu e, pazartesi veya salı, pazartesi veya e, şey adını sen getir, e, çarşamba günü atarım.